Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimiz cümle türleri, yani cümle çeşitleri. Dört ana başlık altında inceleyeceğiz çocuklar. Yüklemin türüne göre, yüklemin yerine göre, anlamına göre ve yapısına göre cümleler deyip hemen başlayalım isterseniz. Evet, ilk başlığımız yüklemin türüne göre cümleler. İsim cümlesi ve fiil cümlesi olmak üzere ikiye ayırıyoruz. İsim cümlesi yüklemi isim olan cümleler, fiil cümlesi yüklemi fiil olan cümlelerdir. Peki bir sözcüğün isim ya da fiil olup olmadığını nasıl anlıyorduk çocuklar? Sözcüğe mekmak eklerini getirerek. Şimdi bunlarla ilgili örnek yazayım, beraberce bakalım. Çocuk erkenden uyandı. Her işin başı sağlıktır. Beni soran amcamın kızıymış. Ayşe koşarak yanıma geldi. Yaptığın en güzel şey seni sevmekti dedim çocuklar. Şimdi cümlelerimize bakalım. Çocuk erkenden uyandı. Yüklemimiz ne çocuklar? Uyandı. Uyanmak. Mekmak getirebildik mi? Getirdik. O zaman bu cümlemiz ne olur? Fiil cümlesi mi? Evet. Her işin başı sağlıktır. Sözcüğümüzün kökü ne? Sağlık. Sağlıkmak olur mu? Olmaz. O zaman bu cümlemiz neymiş? İsim cümlesi. Beni soran amcamın kızıymış. Evet, kızı, kız. Burada kızmak eylem olarak kullanılmadığı için kız cinsiyeti belli ettiği için ne diyoruz? İsim. Değil mi çocuklar? Ayşe koşarak yanıma geldi. Yüklemimiz ne? Geldi. Gelmek ne çocuklar? Mek ekini getirdiğimiz için fiil cümlesi diyoruz. Yaptığım en güzel şey seni sevmekti. Şimdi bakıyoruz, yüklemimiz ne? Yaptığım en güzel şey seni sevmekti. Değil mi? Pardon. Seni Sevmekti. Evet. Şimdi bakalım. Buraya bakarak bu cümleye fiil cümlesi demememiz lazım çocuklar. Sözcüğün kökü ne? Sev. Şu gelen ek ne çocuklar? Mek, mak ne ekiydi? Fiilimsi eki değil mi? İsim fiil eki. Şu gelen t ne? Seni sevmek idi. Gelen de ne? Ek eylem değil mi çocuklar? Ek eylemimizin iki görevi vardı. Ek eylemin görevinden biri isim ve isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmak. O zaman sevmekti sözcüğüne fiil değil ne diyeceğiz? İsim cümlesi. Tamam mı çocuklar? Şimdi ikinci başlığımız yüklemin yerine göre cümleler. Bunu da üç başlık altında inceleyeceğiz. Birincisi kurallı, düz. İkincisi kuralsız, devrik. Üçüncüsü de eksiltili cümle. Kurallı cümle yüklemi sonda olan cümleler. Yüklem neredeymiş çocuklar? Sonda. Kuralsız cümle yüklem başta veya ortada. Eksiltili cümlede yüklem diye bir şey yok çocuklar. Yüklemi söylenmemiş cümlelerdir. Bu cümlelerin sonuna ne koyulur pekala? 3 nokta. Şimdi örneklerimizi yazalım. Öğrenciler dersi güzel dinledi. Hoyrattır bu akşamlar daima. Sabahtan beri seni arıyorum. Anlamadın beni hiçbir zaman. Günün sonunda bir çay molası. Bugün hava çok güzel dedikten sonra örneklerimize bakalım. Öğrenciler dersi güzel dinledi. Yüklemimiz ne çocuklar? Dinledi. Nerede yer almış? Cümlenin sonunda. Ne diyoruz buna? Kurallı cümle.
Hoyrattır bu akşamlar daima. Bu akşamlar daima hoyrattır şeklinde kurallı cümle haline getirdiğimizde yüklemimiz neymiş? Hoyrattır. Yüklem nerede yer almış çocuklar? Cümlenin başında ne diyoruz? Devrik cümle. Sabahtan beri seni arıyorum. Yüklemimiz ne? Arıyorum. Nerede yer almış? Cümlenin sonunda ne diyoruz? Kurallı. Anlamadım beni hiçbir zaman. Yüklemimiz anlamadım. Nerede yer almış? Cümlenin başında ne diyoruz? Devrik. Günün sonunda bir çay molası. Evet, cümlenin sonunda ne yer almış? 3 nokta. Ve yüklem var mı çocuklar? Söylenmiş mi? Hayır. Günün sonunda bir çay molası verdik anlamını biz bunu ne yapıyoruz? Kafadan çıkarabiliyoruz. Ama yüklem olmadığı için ne diyoruz buna? Eksiltili cümle. Şimdi şu cümleye iyi bakmanızı istiyorum. Bugün hava çok güzel. Eksiltili mi? Yoksa kurallı bir cümle mi? Bakalım. Bugün hava güzeldir. Çocuklar, güzel sözcüğü, demin de söylediğim gibi ek eylemimizin iki görevi vardı. İsim ve isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar dedik. Burada da dir eki genellikle cümlede kullanılmaz. ÖSYM bizi düşürmek için bunu genellikle yapar. Biz bu eki ne yapıyorduk? Kafadan getiriyorduk. Bugün hava güzeldir. O zaman güzeldir sözcüğü yüklem oldu mu? Oldu. Bunu eksiltili cümle diyebilir miyiz? Diyemeyiz. O zaman bu cümlemiz neymiş çocuklar? Kurallı cümle. Bu noktaya dikkat edelim, tamam mı? Evet çocuklar, üçüncü başlığımız da anlamına göre cümleler. Bunlar da kendi arasında 4 başlık altında inceleyeceğiz. İlkiyle başlayalım. Olumlu cümle. Olumlu cümlede cümledeki eylemin gerçekleştiği ya da gerçekleşeceği anlamı vardır. Şimdi bugün ders çalıştım. Komşumuz dün gece vefat etmiş dedim. Bakıyoruz. Bugün ders çalıştım. Çalışma eylemi gerçekleşmiş mi? Evet. Ne diyoruz biz buna? Olumlu cümle. Komşumuz dün gece vefat etmiş. Şimdi vefat etmek olumlu bir durumu öğretmenim der gibi dediğinizi duyar gibiyim. Ama vefat etme eylemi gerçekleştiği için biz buna ne diyoruz? Olumlu cümle. Olumsuz cümle cümledeki eylemin gerçekleşmediği, gerçekleşmeyeceği anlamları olacak ve burada olumsuzluk eklerimiz ve kelimelerimiz var. Ma, me, mas, Mez, sız, siz, yok, değil. Evet. Bugün ders çalıştım dedim. Ne diyeceğim? Bugün ders çalışmadım. Dün gece film izlememiş. Ders çalışma eylemi gerçekleşmiş mi? Hayır. Film izleme eylemi gerçekleşmiş mi? Hayır. Eklerimiz de burada yer alıyor. O zaman bu cümleye ne diyoruz? Bu cümlelerimiz olumsuz cümledir. Şimdi üçüncü başlığımız biçimce olumsuz, anlamca olumlu cümle. Seni sevmiyor değilim. Evde de kimse yok değil. Şimdi cümlelerimize bakalım. Seni sevmiyor değilim. Sevmiyor olumsuzluk anlamı var mı çocuklar? Evet, olumsuzluk ekimiz var mı? Evet. Değil sözcüğü de olumsuzluk anlamı veren sözcüğümüz müydü? Evet. Ama anlamca biçimce baktığımız zaman olumsuz. Eklerimiz burada duruyor. Anlamca bakalım. Seni sevmiyor değilim derken biz aslında seni seviyorum anlamında kullanmıyor muyuz? Evet. Ne diyoruz o zaman bu cümleye? Biçimce olumsuz, anlamca olumlu. İkinci cümlemize bakalım. Evde de kimse yok değil. Bak olumsuzluk sözcüklerimiz burada. Ama evde de kimse yok değil. Aslında evde birileri var anlamında kullanılmamış mı? Evet. Bu cümlemizde biçimce olumsuz, anlamca olumlu. Çocuklar, burada size bir tüyo vermek istiyorum. İki olumsuz durum ne yapar? Bir olumlu durumu doğurur. Yani iki olumsuzluk ekinin olduğu yerde nedir aslında? Olumlu bir cümlemiz vardır. Buna dikkat edelim. Şimdi dördüncü cümlemiz biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle. Bu havada gel de dışarı çık.
Öğrencinin ne kalemi ne defteri var. Şimdi cümlelerimizde baktığımız zaman olumsuzluk eki ya da olumsuzluk kelimesi var mı? Yok. O zaman bu cümlelerimizde biçimce olumlu. Ama şimdi bir de anlamına bakalım. Bu havada gel de dışarı çık. Dışarı çıkılır mı bu havada? Hayır. Ne anlamı var? Bu havada dışarı çıkılmaz anlamı var. Öğrencinin ne kalemi ne defteri var. Olumsuzluk anlamı bildiren bir ek ya da sözcüğümüz var mı çocuklar? Hayır. Ama öğrencinin ne kalemi ne de defteri yokmuş. Değil mi? Yok anlamında kullanıldığı için ne diyoruz? Biçimce olumlu, anlamca olumsuz cümle. Şimdi burayı da anlattıktan sonra yapısına göre cümlelere geçebiliriz.